Keşke şu karşımdan Franklin gelse. Ama nerede? Bizde var yok ki o şans. Öf, artık şu Franklin'den ümidimi kessem çok güzel olacak. Çop. İntikamını alacağım Çop. O Süleyman denen herifi öldüreceğime söz verdim Çop. İntikamım acı olacak. İntikam <clears throat> çarptık. İntikamım çok acı yenen bir yemek olacak Çop. O Süleyman'ı öldürüp senin intikamını alacağına söz veriyorum. Süleyman beni bekle. Geliyorum. Burası olağanüstü olası mahalle. Uyuşturucu, alkol, her suçun olduğu mahalle burası. Şşt beyler, Süleyman nerede? Bak silahım var. Öldürme hepinizi. Bir git şuradan ya. Bak var diyorum lan. Gel lan buraya. Lan vurma. Ha, gelin lan buraya. Kaç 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 kaç. <sighs> Ölmeyeceğime söz verdim Çop'a. Asla asla asla. Ben onları öldürmeden hiçbir yere ölmüyorum. Şimdi sadece şimdilik bununla saldırıyorum. Füzeyi alınca korkudan titreyeceksiniz. Süleyman neredesin Süleyman? İntikamım acı olacak. Saldırın arkadaşlar. Süleyman'ı getirin lan bana. Süleyman bana lazım oğlum. Süleyman'ı saklayın yoksa onu öldürürler. Doğru ya, Süleyman sizin çetenizin başıydı. Birazdan polisler gelir zaten buraya. Bütün uyuşturucu kullananlara yakalayıp hapse atar inşallah. Çop oğlum lütfen. Ah! Ne oluyor lan? Oha. Füze çok o kadar güçlü ki beni bile patlattı. Güm güm güm. Hepiniz ölün lan. Hepiniz. Hiçbirinizi gözüm tutmuyor biliyorsunuz. Öp geberin gidin. Geberin. Çıkabilir miyim artık? Çıkayım. Arkadan geldiler arkadan. Benim sesim de değişip duruyor. Öf öf. Ama sıkıntılı mahalle burası. Çık buradan kaç. Ya ben de az manyak değilim. Ka- kapının üstünden çıkmaya çalışıyorum. Buradan çıkamayız zaten. Yok. Allah. Bismillah. Düştük ya. Koş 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 koş. Bu mahalleden artık çıkıp gitmenin bir vakti gelmiş olmalı. <laughs> İntikamımı aldım. İntikam acı oldu. Bu iş burada bitmedi Süleyman. Bu iş burada bitmedi. Ben size dedim Süleyman denen beyefendi. Bu iş burada bitmedi, bitmeyecek. Bitiremeyeceksiniz. Şimdi ben buradan kaçıp gidip polislere yem olmamam lazım. Ha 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 ha. O kadar çok ağladım ki sesim değişti. Ne alaka ben de bilmiyorum. Şuraya durayım da hava olsun diye iki, iki üç el ateş edeyim. Allah.
Ulan Hollywood. Sen mi büyüksün ben mi büyüğüm Hollywood. Anneler gibi yapmadım ben. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben gördüğünüz gibi Franklin Chop'un intikamını almak için Süleyman'ın mekanını bastı. Başarılı oldu mu bilemiyoruz. Gelecek bölümlerde. Ee, Franklin ya eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.